Sesli Köşeler'de Erhan Başyurt'un kaleme almış olduğu TR724'te yer alan Erdoğan kaybederse Ergenekon kazanacak mı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. AKP ve derin yapılar, biz genel olarak bu yazı içerisinde Ergenekon diye niteleyeceğiz, arasında 17-25 yolsuzluk ve rüşvet operasyonlarından başlayan bir iktidar koalisyonu var. Daha doğrusu Erdoğan iktidar, Ergenekon'da sütre arkasındaki güç. Erdoğan görünen, Ergenekon'da görünmemeye çalışan ortak. 15 Temmuz kanlı komplo girişiminin ardından bu kirli ittifak daha da pekişti. Yolsuzluk ve rüşvetten suçüstü yapılanlarla adam öldürme ve darbeden suçüstü yapılanlar arasında koltuk ve güç paylaşımı yapıldı. Ergenekon zayıf kamuoyu desteğine rağmen geçmiş tecrübelerini ve kadro birikimini kullanıp bu kez alabildiğince derinlerde kalmayı, intikam için tutuklattırdıklarını bile alakasız iltisaklarla Erdoğan ve AKP'ye yönelik suçlar gibi gösterip iyi kamuoyu desteğine sahip AKP'ye yüklüyor. Bir yıkım ve yıkımın faturası söz konusu olacaksa büyük oranda sorumluluğu AKP ve Erdoğan'ın omuzlarına yıkıyor. Suçüstü ittifakının tarafları aslında birbirlerinden hiç haz etmiyorlar. Ergenekon yıllardır AKP ve siyasal İslamcıların baş düşmanıydı. Halen de öyle. AKP'de artık siyasal İslam'ın nihai hedefi şeriat kurallarına dayalı yönetim konusunda arzularını saklamıyor. Ateş ve barut ortak çıkarları için hayatta kalmak ve suç delillerini yok etmek için ittifakta direniyorlar. İki tarafta köprüyü geçene kadar birbirlerine dayı deme planı yapıyor. AKP daha önce Ergenekon'u tasfiye ettiği gibi zamanı gelince yine tasfiye edeceğine inanıyor. TSK'da güçlü olmaları ya da komuta kademesini ele geçirmelerini, yargıda güçlü olmalarını önemsemiyor. AKP'ye göre 28 Şubat'ta da 27 Nisan'da da şartlar bundan farklı değildi ve AKP halk desteğini kazanıp onları rahatlıkla tasfiye etmişti. İkincisi, 15 Temmuz'da halkın sokakta gösterdiği tepkiden sonra Ergenekon'un bir daha silahlı kalkışma yapmasına imkansız gözüyle bakıyorlar. Üçüncüsü, Sadat tarzı yapılarla kendileri de TSK kadroları içerisinde pay kapıp örgütleniyorlar. Bunun yeterli olacağını düşünüyorlar. Garip olan Ergenekoncuların TSK atamaları ve terfilerinden duydukları memnuniyetle Mehdi'ye hazırlık yapan Sadat'ın atama ve terfilerden aynı memnuniyeti duyması.
İki taraf ya gerçekte aynı ya da iki taraftan biri fena halde yanıltılıyor ve oyuna getiriliyor. Ergenekon'un hesabı ise başından beri belli. Ergenekon, AKP'nin kamuda dayandığı dindar kadroları tasfiye ederse, bir daha değil AKP, hiçbir siyasi İslami hareketin iktidara gelmesinin imkansız olacağını düşünüyor. AKP'yi tasfiye, kamudaki dayanaklarını yok ettikten sonra Ergenekon'a göre kendiliğinden gelecek zaten. AKP'yi 28 Şubat'ta yapamadıklarını, yeşil sermaye ve dindarları kamudan tasfiye planlarını hayata geçirmek için kirli değnek olarak kullanıyorlar. İşleri bittiğinde de çöpe atacaklar ya da sifonu çekip ellerini yıkayacaklar. Ergenekon, Erdoğan'ın ittifak değiştirmede gösterdiği başarıyı, tabanına akı kara gösterme başarısını fazlaca küçümsüyor. Erdoğan'ı bunca yaşananlara rağmen küçümsemeleri en büyük hesap hataları. Erdoğan ittifaklarını değiştirdi ama kendisi hem iktidarda kalmayı başardı ve milli görüşün nihai hedefinden hiç vazgeçmedi. Devam için gerekirse papaz cübbesi giyerim diyen bir ismin kendisini siyasi başarıya götüren hamlelerini doğru analiz etmekten hala yoksunlar. Kirli ittifak sonuçta bir ad hoc koalisyon, yani geçici bir süre ortak bir amacı elde etmek için yapılan ve sonrasında dağılmaya mahkum bir koalisyon, Arapça ifadesiyle ittifak değil kirli itilaf. Sonuçta iki tarafın yol ayrımına gelmesi, birlikte iktidar gözükseler bile kaçınılmaz. Yol ayrımında nasıl bir güç mücadelesi olur, kim kimin bileğini bükebilir, iki tarafın da kendisince hesapları var. Pusuya yatmış bekliyorlar. Ancak siyasi ortam hızla değişiyor. AKP, kirli itilaf kapsamında yapılan tüm hukuksuzluk ve suçların faturasını tek başına ödüyor. AKP hızla kan kaybetmeye devam ediyor. Bahçeli ve Perinçek sağ ve sol koltuk değnekleri Erdoğan'ı %50 ile iktidarda tutmak için artık yetersiz. Toplumsal öfke patlama noktasında yeni siyasi aktörler ezber bozuyor. Yeni siyasi partiler kuruluyor. AKP tabanı çatırdıyor. Halk bu kez aç. AKP'nin tüm algı operasyonları ve büyük projelerle göz boyama hamleleri ters tepiyor. AKP bir toplumsal patlamadan, yeni bir gezi tarzı halk protestosundan çekiniyor. Emasya'yı mümkünse OHAL'i diriltecek planlar yapıyor. Ergenekon henüz AKP'nin arkasındaki desteğini çekmedi. Aksine AKP ile işbirliği bitmediği gibi çekilirlerse yerine koyabilecekleri bir iktidar ittifakı da henüz belirleyebilmiş değiller. Onun için yeni partilerin kurulmasından rahatsız olduklarını, çok kötü sonuçları olacağını alenen söylemekten çekinmiyorlar.
Celladına aşık bir ruh haleti içinde sadece AKP değil, onlar da panik atak sendromları gösteriyor. AKP giderse elde ettikleri kazanımları kaybetmekten, perde arkasından istedikleri gibi at oynatamamaktan, linç ettikleri insanların hukuki yollarla geri dönmesinden kaygılılar. Yeni kurulacak partileri mutlaka vazgeçirmek lazım. Aksi takdirde sonuçları ağır olur diye açıktan kaygılarını ifşa etmekten de çekinmiyorlar. Ergenekon ne kadar kirli bir yapı olduğunu celladıyla suçüstü ittifakı kurarak suçlarını aklamak için celladına sığınıp AK Parti'nin kanatları altına saklanarak gösterdi. Gelinen aşamada cevabı merak edilen soru şu: Peki AKP iktidarı kaybederse koalisyon ortağı derin yapılarda kaybetmiş olacak mı? Derin yapılar mutlaka yedek atlar hazırlamıştır ve dereyi geçer geçmez de AKP'yi salıp yeni atıyla mı yola devam edecek? Yani kirli değnek olarak kullandığı AKP'ye kaybettirip kendi hukuksuzluklarının faturasını da AKP'ye kesip yeni siyasi ittifakla AKP kaybederken kazanacak mı? Görünen o ki Ergenekon ya da derin yapılar hali hazırda AKP'ye tam desteğini sürdürüyor. Erdoğan'ın omuzundan ateş etmeye de devam ediyorlar. Ortada henüz bir seçim yok ve erken davranıp hali hazırdaki iktidar avantajlarını hasreten TSK ve yargıdaki kazanımlarını sürdürmek istiyorlar. Daha önemlisi AKP ile işlerinin bittiğine henüz inanmıyorlar. AKP'yi tamamen tüketene kadar kirli değnek ateşi tutan maşa olarak kullanmaya devam edecekler. Ergenekon ortaklığı ne kadar geç terk ederse kaybı da o kadar büyük olacak. Ortaklıktan zamanında çıkmayı başaramazsa bu yeni iktidar ittifakı oluşturup oluşturamadıklarına göre değişecek. Kendisi de AKP'nin enkazı altında kalacak ve kirli itilaf döneminde altına imza attığı hukuksuzlukların hesabını verecek diyor Erhan Başyurt TR724'teki köşesinde.